Merhaba hanımlar. Bugün sizle şu bu küçük çanta kesesini yapacağız. Haydi başlayalım. Bu keseyle küçük kulaklıklarınızı koyabilirsiniz. Rujlarınızı, anahtarlarınızı koyabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz. Bağlıyoruz. İki zincir çekiyoruz. İkili trabzanlar yapıyoruz. on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, on altı tane yapıp gelelim. Evet, şimdi diğer ipimizi bağladık. Şimdi bu zinciri bağladığımız yere batıyoruz. İkili trabzanlar yapıyoruz. Aynı yere iki defa batıyoruz. Onun yanındakine aynı yere iki defa böyle batıyoruz. Onun yanındakine aynı yere iki defa batıyoruz. Toplam şöyle çevirelim. Toplam otuz altı tane buraya kadar gelelim. otuz altı tane iki kere batalım. Evet, şimdi otuz beş otuz altı tane yaptık. Kapatıyoruz. Şimdi şimdi şunları yapacağız. Zincir çekmeden yanındaki yanındaki tepeye bir tane sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Onun yanındaki zincire bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Aynı deliğe. İpimizi iki kere üstünden alıyoruz. Yanındaki zincire üç kere de çıkıp iki, iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. İpimizi iki kere doluyoruz. Aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. İpimizi bir kere doluyoruz. Onun yanındakine tekli trabzan, ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere yine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yanındaki zincire bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Ah, bir tane kaydırma yapıyoruz. Ne yaptık?
Bir tane sık iğne yaptık. Onun yanındakine aynı yere iki tane ikili trabzan yaptık. Onun yanındaki zincire aynı yere ipimizi iki kere üstünden alıp üçlü trabzan yaptık. Onun yanındaki zincire ipimizi bir kere dolayıp ikili trabzan yaptık. Bir tane tekli trabzan yaptık. Bir tane kaydırma yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım. Yanındaki zincire bir tane sık iğne yapıyoruz. Üstünden alıp bir tane yarım trabzan yapıyoruz yanındaki zincire. İpimizin üstüne bir defa dolayıp yanındaki zincire aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki. İpimizi iki kere dolayıp yanındaki zincire iki tane aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. İpimizi bir kere dolayıp yanındaki zincire aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki zincire bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındaki zincire bir tane kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde beş tane yapıp gelelim. Evet. beş tane çiçeğimizin dilimini yaptık. bir, iki, üç, dört, beş geldik ve kapattık. Şimdi hemen yanındaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Sonra bakın burada iki tane kalasıya kadar hep ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle aynı yere batıp ikili trabzanlar yapıyoruz. Aynı yere iki defa batıp battığımız iki tane kalasıya kadar ikili trabzanlar yapıyoruz. Daha var. Bunu da yapalım. Aynı yere iki defa batıyoruz. Bakın burada iki tane kalasıya, burada iki tane kalmış. Bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane de burada kaydırma yapıyoruz. Bakın ikinci sıramıza yaptık. Şimdi yine yapalım. Bir tane daha yapalım sizle beraber. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane yarım trabzan yapıyoruz. İki tane kalasıya kadar bu tepelere aynı yere battığımız ikili trabzanlar yapıyoruz. Yapalım bir dakika. Yanındakine de iki defa batalım.
Bunu da göstereyim. Sonra yapıp gelelim. Aynı yere iki defa batıyoruz. Şöyle şuraya da batalım. Acele ettiğimden ip karışıyor. Şunu da yapalım en son. Şimdi bir tane, iki tane kalmış bakın. Bir, iki tekli trabzan, bir tane sık iğne, bir tane kaydırma yapalım. Şöyle. Bu şekilde üç tanesini daha yapıp gelelim. Evet hanımlar, en son sıraya geldik. Kaydırma yapıyoruz. Bakın şimdi şöyle açıyoruz. Şurada bak bir boşluk oluşuyor. Şuradan şöyle bir ilmek alıyoruz ve böyle yapıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bakın buraya değil onun yanındakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine iki tane sık iğne yapıyoruz aynı yere. Onun yanındakine bir sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine aynı yere iki sık iğne yapıyoruz. Yani bir tek bir çift olarak sık iğneler yapıyoruz. Ta buraya kadar. Tek, onun yanındakine iki tane, yani bir sıraya tek, bir sıraya çift sık iğne yapıyoruz. Şimdi tek, bir tek, onun yanındakine bir sık, tek, onun yanındakine çift sık iğne. Şimdi ta ki diğer boşluğa gelesiye kadar. Şimdi, şimdi şuraya böyle alıyoruz, kapatıyoruz. Hemen bakın buraya değil onun yanındakine hemen bir sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle kabarcıklar oluşuyor. Şimdi bunu da yapalım. Tek yapmıştık. Çift sık iğne yapıyoruz. Tek yapıyoruz. Yanındakine çift sık iğne yapıyoruz.
Yanındakine tek yapıyoruz. Bir tek, bir çift olarak devam ediyoruz. Evet. Şimdi yanındakine yapıyoruz. Tek yapıyoruz. Çift yapıyoruz. Şimdi bir tane daha tek yapalım. Boşluğumuza gelmişiz. Şuradan alalım. Bakın böyle. Bakın. Bu hemen buna değil, yanındakine bir tane sık iğne yapalım. Bu şekilde şu üç taneyi de yapıp gelelim. Evet, en sonuncuyu da yaptık. En sonuncuyu da yaptık. Şimdi bir kaydırma yapıyoruz. Ve çiçeğimiz bitti. Bakın şuralarda şöyle kabarcıklarımız oluştu. Yerimiz, çiçeğimizin yerleri belli oldu. Şimdi elli tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. elli tane zincir çekip gelelim. elli tane zincirimizi çektik. Hemen yanındaki yere batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle bir zincir yapıp kesiyoruz ipimizi. Çiçeğimiz bitti. Bir zincir yapıp kesiyoruz. Şöyle ben diğerinde daha önce örmüştüm, size göstermiştim. Ee, aynı onu da bunun gibi yapıyoruz. Buna altı zincir örüyoruz. Hemen yanındakine basıp kilitliyoruz. Şimdiki ördüğüme de elli tane zincir örüp hemen aynı işlemi yapıp kilitliyoruz. Şimdi eklemesine geçeceğiz. Evet, şimdi ekleme aşamasına geçiyoruz. Şöyle uçlarımızı eşitliyoruz. İğnemizi taktık. Şimdi şöyle bırakabileceğimiz yeri ayarlama yapıyoruz. Ben şöyle elimi tutuyorum. Göz kararı ayarlıyorum. Bakın şöyle tekli ilmeklere batıyoruz. Bir buradan, bir de buradan üstteki ilmeklere batıyoruz.
Bakın onun yanındaki bak üstteki ilmeklere bir buradan bir de buradan üstteki ilmeklere batıyoruz. Size nasıl gösterebilirim diye şöyle eşit yapmaya çalışıyoruz. Bir buradan bir buradan batıyoruz. Böyle bu şekilde üstteki ilmeklere bata bata dikişimizi yapıyoruz. Bakın şöyle oluyor. Net görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle üstteki ilmekler bu şekilde batıyoruz. Bu şekilde böyle çevire çevire şuraya dikkat ederek şöyle kendi ayarımıza göre şöyle dikelim gelelim. Evet arkadaşlar, minik kesemiz bitti. Bu kesemize kulaklıklarınızı, küçük rujlarınızı, bozuk paranızı koyabilirsiniz. Bu şekilde kitleyip çantalarınızın kenarlarına asabilirsiniz. Şöyle asabilirsiniz. Bana destek için kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.